Şimdi başlıyoruz. Kennen'ımızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Pantheon var. Pantheon mu var harbiden? Ben Fizz olur diye bekliyordum. O yüzden <laughs> Kennen aldım da Pantheon'a karşı da oynarız gibime geliyor. İlkten bir mana çizmesini alayım. Aslında daha da iyi oldu yani. Ben normalde bu maçta Vladimir oynamak istiyordum ama vazgeçtim sonrasında. Dedim bir Kennen akar. Tahmin ettiğimi yaptı. Yıldırımı yedi abi. Umarım sürekli bu hatayı yapar. Karşısında böyle Teemo Mimo olsa anlarım. Böyle bir şey yapar da. Şu anda yapması bence saçma. Onun haricinde hata yaptığı anda değerlendireceğiz. Şimdi ondan önce 2 olmam gerekiyor. Olabilir miyiz? Meçhul. Bir dakika. Güzel minyon da kaçırdı. Şimdi hata yapmasını bekleyeceğim. Şöyle minyonlar da bana doğru gelsin iyice bir. Hiç Q'yu da germiyor bu arada. Güzel counterladı. Ya tahmin ediyordum da. Yine hasar veririm diye düşünmüştüm. Şimdi ondan önce 3 olmaya bakacağım. Şöyle bir kere daha. Gayet güzel. Ya o beni alacaktı ya ben onu alacaktım. Şurayı hızlıca farmlıyorum. Bir dakika abi. Tamam. Şuradan geri doğru çıkıyorum. Hızlıca bir base atayım. Sıçrası da yok onun bu arada. Ama şu anda geri doğru çıkmalı. <clears throat> Tahmin ettiğim gibi Pantheon da oraya geldi. Onu kesebilirdik. Ben de gitseydim belki keserdim ama ölmeyi göze alamadım yani. Çok büyük bir sıkıntı mı bence değil. Şuradan bir görüş alacağım. Tamam, güzel. Çok da güzel hasar yedi. Hadi be. Tamam, sıçrasını aldık en azından. Buradan da minyon kaybetmeye devam etsin. Ben şuradan eriğimi yiyeyim. En kötü base atmak zorunda kalacak adam mesela. Şu anda her türlü gerimizde. Şöyle bir ultiyi açtık. Bir daha böyle bir hata yaparsa onu kesme ihtimalim yüksek. Bu arada Kennen aldığım her maçta neredeyse karşımdaki elemanı izliyorum. Bu da güzel bir şey. Tutuşturum da gelsin, onu oynayacağım. Büyük ihtimalle. Hata yapmasını da bekleyeceğim.
Bir dakika abi, hiç öne doğru gelmiyor. Aşırı safe. Şimdi Fizz'in bana yakın olmadığını gördüm. Bu da demek oluyor ki ben onu kesmeye gidebilirim. Fizz'i gördüm. Mid'e doğru geliyor bu arada. Pantheon o kadar çok minyon kaybetti ki. Yani bayağı bir sıfır geride başladığını söyleyebiliriz. Tamam. Güzel. Aldık abi. Şuradan bir çıkayım. Şimdi burayı hızlıca farmlasam Fizz nerede acaba? Ya görüşüm yok. Görüşüm olsa rahat oynarım da. Yine de rahat oynayacağım. Burayı hızlıca alıp geri doğru çıkacağım. Çünkü o ne kadar farm kaçırırsa benim o kadar işime gelir. Zaten şu anda büyük bir fark atmış bulunmaktayız. Bunu bir şekilde korursam rakibi bir kişi eksiltmiş olacağız. Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu sezon Grandmaster'a kasacağımı söyledim zaten. Bakalım biraz zaman gösterecek. Hedefimiz Grandmaster. Şimdi şuradan bir görüş. Aşağıya doğru gitsem iş yapar mıyız? Yapmaz. Abi yukarı gitti şey. Fizz. Pantheon umarım gitmez herhangi bir yere. Tamam, gidecek gibi durmuyor. Ben şunun kulesine bir vurayım. Şu erini de kıralım. Çok güzel hasar yedi. Sıkıntı yok. Şu anda ne yapacağım abi? Hızlıca şu eriği yiyeceğim. Mide gelecek mi? Şöyle bir hızımızı alalım. Burayı hızlıca alıp base'imi atıp ebedi küreyi alacağım. Ebedi küreden sonra Rabadon'u alacağım. Tam hasarım oluştuktan sonra ise parçalanmış kraliçenin tacı olsun, Zhonya gibi itemleri alacağız. Ve rakibi yok etmeye hazırız diyebilirim. Kanka ne yaptınız siz? Tamam, bunu kestim. Tamam abi. Güzel. Şimdi Oo. Krala bak sen. Şimdi seri bir base. Şuradan Zhonya'yı çekeceğim. Çünkü Fizz var. Fizz de fena oynamıyor gördüğüm kadarıyla. O Fizz'e her türlü oynayacağız yani. Hızlıca yukarıya doğru gideceğim de. Set bana sıkıntı oluşturabilir. Bir dakika abi. Tamam. Bunu da kestik bu arada. Kaçma şansı yok buradan. Abi öldü diye bıraktım var ya. Şu anda hızlıca midi farmlamak istiyorum. Onu da Fizz'e aldırtmayabilirdik var ya. Yanlış fokus yüzünden oldu bu. Gelsene abi. Aa, yanlış oynadım. Şurayı aldım. Şunu da bir tutalım. Çok da işe yaramadı yani burayı şey yapması. Biraz gold aldı ama olsun. Şimdi şurayı bir farmlayalım. Ne oluyor abi? Bunlar niye buraya geldi? Ha, kendi koridorunu açmışlar. Burayı da açmak istiyorlar. Yani işimize gelir. Şu anda ama burada bariz bir hata yapmamamız lazım. Sıçran falan da yok. Sıkıntı yaşayabilirim. Tamam abi. Aa, canlara bak. Güzel. Bir dakika şuradan erik yiyeceğim. Biraz da ultimin gelmesini beklemek istiyorum. Güzel. Şimdi ultimiz geldi. Varsayarsak kule altı devam edebilirim ama onun neyisi vardır diye hiç kovalamıyorum. Şuraya yarmaya devam edelim. Şimdi bir seri bir base atacağım. Gelip umarım beni dürtmez. <clears throat> Rakip kalabalık. Bir dakika, Volibear'a bir şey yapıyorlar mı? Yapamıyorlar.
Abi ultiyi bana atmaması lazım. Güzel. Aradan ultiyi yapıştırsaydı sıkıntı yaşardık çünkü. Seri bir base atacağım. Sıçrayı kullanmamak için Zhonya'yı kullandım da. Bakalım. Şuradan yukarıya doğru gideceğim. Pantheon tahminimce hata yapıp bana kill verecektir. Beni de kolay kolay kesemeyeceğine göre onu orada direkt kesmeye oynayabilirim. Şimdi bu kule oynayacak büyük ihtimalle. Yaratığı çıkartıp oynayacak tahminimce de. Direkt E ile hızımı alacağım, onu keseceğim. Bak şimdi. Bence tahminimiz güzel. Ama gelmiyor. 1, 2, 3 gelmiyor. Gelmediği için mecburen ben burayı tutayım. Yani orada görüş mü vardı bilmiyorum da. Bunu beklemiyordum ben. Gelir diye kesin tahmin ediyordum. Şimdi şu mide doğru bari bir gidelim. Enerjim de dolsun yolda iyice bir. Aa, enerjimizi iyice şey yapmak için bunu bir alayım. Şuradan sete birebir de kesebilir miyim? Hiç emin değilim çünkü tam bir savaşçı kahramanı, o yüzden zor gözüküyor ama bakalım. En kötü deneriz. Şurayı seriden aldık. Hızlıca burada bir base. Rabadon'u aldıktan sonra ise şeyi alacağım. İsmini unuttum. Vadi Yaran'ı alacağım. Vadi Yaran'dan sonra parçalanmış kraliçenin tacını alma ihtimalim yüksek. Kesin demiyorum ama aklımda o var. 2 gold 2 gold'tur. Şimdi bir yandan Zhonya'm da gelsin. Fizz çünkü beni tekleyebilir. Ayset gibi. Güzel. Adamlar bir şeyler yapmaya çalışıyor da. Aa, kule var sanıyordum orada. Güzel. Burada sohbet kapalı mı? Kimse konuşmuyor takımdan. Açık. Kapatmıyorum çünkü sohbeti. Dedim kapattık mı? Niye kimse konuşmuyor da? Zhonya'm olduğu için bana ulti atsa bile kesemez. Gerçi AC ile bile kesebilir. Kesemez diyorum da. Bir dakika abi. Bura böyle bir satış yeri olabilir gibime geliyor. Çünkü çok ön taraf. O yüzden hafiften geri doğru çıkıyoruz. Şuradan eriğimi yiyeyim öncelikle. Adım adım geri doğru çıkalım. Şu baronda bu tarafta görüşümüz olsun. Hızlıca base atıp Rabadon'u alacağım. Sonrasında Vadi Yaran'a bir başlayalım.
Nerede Vadiyaran? Şurada. Abi Vadiyaran da mı güçsüzleştirildi cidden? Neyi düştü acaba? Hiç bakmıyorum ben böyle metaya falan. Bir dakika. Abi bu FPS MS neydi ya? Ama şaka maka orada çok güzel kitledik. Bizimkiler de oyunu bitirir gibime geliyor. Zamanları yeter her türlü büyük ihtimalle. Orta taraf açık zaten. Kulenin zırhı da yok. Maçı bayağı hızlı bitirdik ya. Güzel bir win oldu bence. Gayet güzel. Şimdi istatistiklerde kim ne aldı ona da bir bakalım. Zümrüt 3 damga veya 2 damga olmuş olmamız gerekiyor. Ona da bir bakayım. Şampiyon puanı 5. seviye ustalık vardı sanırım Kennen'da. O son şeyde ölmeseydim oyunu hiç ölmeden bitirecektim. Orada MS'in girmesi de sıkıntı oldu da. Yine de sanırım orada bir ihtimal yaşayabilirdik. Zümrüt 3, 3 damgaya çıkmışız. MVP'yi Kennen almış. 6-2-11 ile gayet güzel. Oyun bize S vermiş. 9-1-6 ile 5-1-13 ile Lux de S almış. 19.000 hasar. Gayet güzel ve zevkli bir maçtı bence. Herkese iyi seyirler.